Merhabalar sevgili öğrenciler. Ben Bilsem Rehberi Eğitmeni İlknur Şenel Süzgün. Bugün sizlere Seviye üç kitabımızdaki perspektif sorularının çözümlerini anlatacağım. İlk sorumuzla başlayalım. Perspektif sorularında bu şekilde küplerimizin dik görünüşünü ve sayısını sayarak devam edebiliriz. bir, iki, üç, dört tane dik görünen küpüm var. Buradan bakıyorum. bir, iki, üç tane dik görünen küpüm var. Buradan baktığım zaman bir, iki, üç tane var. Buradan baktığım zaman bir, iki tane dik görünen küpüm var. Seçeneklere baktığım zaman ise dört, üç, üç, iki D şıkkı olduğunu görüyoruz. İkinci sorumuz. Burada üstten bakış ile renkleri bulmamız isteniyor. Mavi, mavi, yeşil, kırmızı, sarı. Renk sıralamamın B seçeneği olduğunu görüyorum. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Ok yönüne dikkat ediyoruz. Bu şeklimizin bu yönden görünüşünü soruyor bize. Buradan farklı renkler var gördüğünüz gibi. Bu taraftan baktığım zaman lacivert olan renklerin dikey sayıldığını fark ediyorum. O zaman lacivert olan renklerimi sayarak gidiyorum. bir, iki, üç, dört. Birinci sırada dört tane var. bir, iki, üç, dört. İkinci sırada da dört tane var. bir, iki. iki tane. bir, iki. iki tane de burada. dört, dört, iki, iki. Cevap seçeneklerine baktığımda A şıkkının doğru olduğunu görüyorum. Devam edelim. Dördüncü sorumuz üstten kuş bakışı görünüm. Ok işaretimize dikkat ediyoruz. Yukarıdan aşağı baktığım zaman en alttaki küçük kaldığı için hiçbir şekilde görünmez. Bunu hissediyorum. Mavi ve sarı olanı görebiliriz. Cevap şıkkım E. Doğru cevabımız E şıkkı.
Beşinci soruya geldik. Burada da ilk önce seçenekler dikkatinizi çekiyordur. Arada bir boşluk olacak. Şeklimizi ok yönünde perspektifine bakıyoruz. Dikey olarak sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Burada dört sıra olması gerekiyor. bir, iki, şu arada bir boşluk var. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Beyaz bir boşluk var. Zaten şıklarımda da var o boşluk. İki tane olacak. Bir boşluk olacak. Sonra bir tane olacak. Daha sonra buraya geldim. bir, iki, üç. Yanında da bir, iki, üç. En başta dört tane olan şıkkım bunlar. Yanında iki tane olup bir boşluk olan şıkkım bunlar. A, C ve D. Ve sonunda ikisi de üç olan şıkkım C şıkkı. dört, iki, bir, üç, üç. C şıkkı doğru cevabımız. Altıncı sorumuza geldik. Bu da üstten kuş bakışı renk sorusu. Altta kalan renkler görünmez. Kuş bakışında her zaman üstte ilk görünen önemlidir. Mavi, yeşil, sarı, yeşil, sarı. Doğru cevabımın A şıkkı olduğunu görüyorum. Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Burada da gördüğünüz gibi karelerin üzerinde farklı renkler kullanılmış. Aslında işimizi kolaylaştırmak için. Ok yönünde baktığım zaman mor olanları gördüğümü hissederim. O zaman mor olan karelerimi sayıyorum. bir, iki, bir, iki, üç. Birinci sırada iki tane vardı. İkinci sırada üç tane. Üçüncüdekini sayıyorum. bir, iki, üç. Ve son sıradakini sayıyorum. bir. Bu arada bir boşluk var. bir, iki. iki, üç, üç, bir, iki. Buna göre doğru cevabımın C şıkkı olduğunu görüyorum.
Sekizinci sorumuzda devam ediyoruz. Burada da yeşil üstte, kahverengi altta. Görmem gereken yeşil ve kahverengi. Burada B ve C seçeneğinde var yeşil kahverengi. Ama hangisi olabilir? Birinde yeşil daha az, kahverengi daha fazla. Birinde kahverengi daha az, yeşil daha fazla. Yukarıdan baktığımda yeşilin biraz daha büyük bir alan kapladığını görüyorum. Cevabım C şıkkı. Dokuzuncu sorumla devam ediyorum. Ok yönünde şeklimizin perspektifine bakıyoruz. Dikey olarak sayıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bu kırmızı nokta koyduklarım ok yönünde baktığımızda bizim görebileceğimiz karelerdir. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı. Onuncu sorumuzla devam ediyorum. Yukarıdan kuş bakışı görüntüyle renklerimizi görüyoruz. En üstte gördüğüm kırmızı, yeşil, sarı, kırmızı, kırmızı. Doğru cevabımız D seçeneği. On birinci sorumuz. Burada da yine dikkat etmemiz gereken arada bir boşluk var ve diğer küplerde farklı renklerde verilmiş. Ok yönünde perspektifine baktığım zaman benim ilk göreceğim yeşil yüzeylerdir. O yüzden yeşil olan yüzeyleri sayıyorum. bir, iki, üç. Birinci sırada üç tane. bir, iki, üç, dört. bir. Şu arada bir boşluk var. Orası beyaz kalacak. iki. Buna bir, bir yazıyorum. Arada bir tane boşluk olduğu için unutmayalım. bir, iki, üç, dört.
Buna göre baktığımda en başta üç olan, sonrasında dört, sonrasında bir, bir ve dört olan cevap şıkkım D şıkkıdır. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Yukarıdan aşağı perspektif görünümü. Yeşil, mavi, mor. Arada kalan pembeyi göremiyorum hiçbir şekilde. Yeşil, mavi, morun olduğu seçeneğim B şıkkı. on üçüncü sorumuza geçiyoruz hemen. Burada yine küplerimiz renkli olarak verilmiş. Ok işareti yönünde baktığımızda bizim küpün göreceğimiz yüzeyi lacivert olanlardır. Sayıyorum. bir, iki, bir. Arada bir boşluk var, bunu unutmuyorum. ikiye bir. Buradan bakıyorum. bir, iki. Buradan bakıyorum. bir, iki, üç. Buradan bakıyorum. bir, iki. Seçeneklerime baktığım zaman en başta bir boşluk vardı. iki, bir. En baştaki boşluk olan ve sonrasında da doğru sıra, sıralama ile devam eden cevabım E seçeneği. on dördüncü sorumuza geliyoruz. Yukarıdan kuş bakışı bakarak renklerimizi sayıyoruz. En üstte gördüğüm ilk renkler. Sarı, yeşil, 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 sarı. Cevabımızın E şıkkı olduğunu görüyoruz. Bir sonraki sorumuza geçtik. Yine ok yönünde baktığımız zaman lacivert olan yüzeyleri görürüz. Lacivert yüzeylerimi sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Burada dört kat var. Burada aşağıda bir, iki, üç katın boş olduğunu görüyorum. üç kattan sonra bir tane lacivertim var. Hemen yanında yine üç kat boş bir tane lacivert görüyorum burada. Burada bir, iki, üç, dört. Yani cevabımda en başta dört, en sonda dört, ortada bir, bir olan şık F seçeneği.
on altıncı sorumuza geldik. Son sorumuzla bitirelim. Bu sorumuzda da yukarıdan aşağı kuş bakışı olarak bakıyorum. Gördüğüm renklerim yeşil ve lacivert. Pembe altta kaldığı için görmüyorum. Yeşil ve lacivert farklı seçenekler de var. Önemli olan bir de şimdi bunun büyüklüğüne bakmak. Yeşil daha küçük, lacivert daha büyük olduğu için doğru cevabım F seçeneği. Üçüncü seviye kitabımızın soru çözümleri de burada sona ermiştir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kitaplarımızı satın almak ve eğitimlerimizle ilgili detaylı bilgi almak isterseniz açıklamada bulunan linkten detaylara ulaşabilirsiniz.